Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında kritik anlaşma. Anlaşmaya bir ülke daha dahil oldu. Değerli izleyenler, konteyner krizi ve deniz taşımacılığında son dönemde maliyetler bir hayli arttı. Bunun önüne geçmek isteyen Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri ve Pakistan arasında dikkat çeken bir anlaşmaya imza atıldı. Türkiye, konteyner krizi ve deniz taşımacılığında artan maliyetlere karşı Birleşik Arap Emirlikleri ve Pakistan'la tır karnesini devreye soktu. Bu kapsamda Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Şarjah Limanı'ndan yüklenen tırlar, İran'daki Bender Abbas Limanı'na, oradan da Gürbulak Sınır Kapısı ve İskenderun'a ulaştı. Süveyş Kanalı'nın kullanıldığı Şarjah-Mersin güzergahı yirmi gün sürerken yeni rota altı sekiz gün olacak. Pakistan'dansa bir ay süren deniz yolculuğu karayoluyla on on iki güne indi. Taşımanın yapıldığı alüminyum ve silika cinsi eşyanın bulunduğu sefer, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ras Al Kayma kentinde başladı. Söz konusu yükler, deniz yolu etabında Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Şarjah Limanı'ndan İran'daki Bender Abbas Limanı'na Basra Körfezi üzerinden götürüldü. Sonrasında Türkiye'ye Gürbulak sınır kapısından giren yükler İskenderun'a ulaştırıldı. Tır karnesi sayesinde Birleşik Arap Emirlikleri'nden deniz yoluyla yirmi gün süren Süveyş Kanalı geçişli Şarjah-Mersin güzergahı yerine İran üzerinden karayoluyla yapılmış oldu. Bu sayede taşımalar altı ila sekiz günde gerçekleştirilebilecek. Öte yandan diğer güzergahta İslamabad-Tahran-İstanbul Kara Ulaştırma Koridoru üzerindeki ilk karayolu taşıması da Ekim ayı içinde tır karnesiyle yapıldı. Koridorun beş bin üç yüz kilometrelik ilk seferiyle başlanan yükler İstanbul Murat Bey Gümrük Müdürlüğü'ne ulaştı. Seferde Pakistan'dan ithal edilen bisiklet lastiği ve kumaş cinsi eşya getirildi. Pakistan'da kurulan bu koridorla halihazırda bir ay süren deniz yolu taşımasının karayolunda on ila on iki güne indirilmesi ve iki ülke arasındaki ticaretin daha da hızlanması hedefleniyor.